Hepinize merhaba arkadaşlar. David Life kanalına hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber çok güzel bir challenge oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Squid Games'teki üçgen, yuvarlak ve kare olan şekilleri marketten ürün alma challenge.
Evet arkadaşlar.
Yani böyle bulma challenge diyelim. Bakın şimdi 3 tane burada şeklimiz var.
Kağıt var. Evet.
Yuvarlak, kare, üçgen. Biliyorsunuz hepiniz bunu. Ve
Para birimlerimiz var arkadaşlar.
evet.
Yani mesela 50 TL'miz var, 15 TL'miz var ve 25 TL'miz var arkadaşlar.
Evet.
İlk önce şeklimizi seçeceğiz. Sonra paramızı seçeceğiz. Ve ondan sonra artık başlayacağız. Şimdi bunları ben karıştırıyorum.
Şimdi karıştır. Karıştır hadi. Seçmeye başlayalım. Hadi bakalım kime ne çıkacak.
Ben bunu alacağım.
<laughs> Ben de bunu aldım o zaman. <laughs>
<coughs>
Bak bir saniye. Ben bunu aldım. Şimdi paraları da seçelim. Sen seçtin, tamam mı? Kime ne kadar gelecek acaba? Ve şimdi şeklimizi açalım önce. Hadi bakalım kime ne şekli geldi? Kare. Arkadaşlar bana kare şekli geldi ve ben marketten sadece kare olan ve benim fiyata uygun olan ne kadar çıktı acaba?
Ben bugün videoda katılmayacağım. Görüşürüz.
Ne, üçgen mi çıktı?
Beni çağırdığınız için teşekkür ederim.
<laughs> Üçgen ama bir saniye.
<laughs> Görüşürüz.
Üçgen olan çok şey var.
Ne var?
Çok. Markete girdiğin zaman görürsün.
Çok var, evet çok var.
Şimdi bana ne kadar rakam geldi ona bakacağız.
Para.
Evet arkadaşlar bakın. 50 TL. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bakın. Arkadaşlar Davut'a 25 TL'lik üçgen olan bir nesne.
Çok güzel, çok güzel.
Bir şey satın alması lazım. Ben de 50 TL'm var. 50 TL'mle kare olan bir şey bulacağım. Ve markete girdikten itibaren bir de 10 dakika süre verilecek.
Ha bir de 10 dakika.
10 dakika içerisinde bunu bulmamız lazım.
Üçgen 25 TL 10 dakika.
Davut da 25 TL, ben de 50 TL.
Sen ne bileyim arkadaşlar bir şey oluyor.
Bunu sonunda 10 dakika içerisinde bunu bulan, satın alan kişi ödül 100 TL.
Benim kanalım var, yer mi olur ya? Olur değil mi? Evet.
Arkadaşlar Davut kendi kendisiyle konuşmaya başladı.
Yani olur, evet olur.
Santa ile konuşmaya, Noel Baba ile görüşmek başladı.
Yani ya işte 25 TL. Olur ya değil mi? Olur olur.
Tamam.
Olur olur olur.
Kısaca biz şimdi markete gidiyoruz.
Ya sen nasılsın?
Markete gidelim mi?
Ha evet.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi markete geldik.
Evet arkadaşlar, markete geldik.
Benim 25 TL üçgendi.
Evet. Benimki de 50 TL kareydi arkadaşlar.
25 TL.
Bende.
Ya çok şanslı oldum.
Arkadaşlar biz Metro Market'teyiz.
Biz metro markete geldik.
Hadi göstereyim.
Ve şimdi
Bakın arkadaşlar burada metro şey var. Çok büyük bir şey. Çok büyük bir market. Yani 10 dakika içinde nasıl yetişeceğiz bilmiyorum.
tamam arkadaşlar, bizim 10 dakika süremiz var. Ve 10 dakikayı değerlendireceğiz. Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Ben kaçtım bana.
Evet arkadaşlar, ben bu tarafa, Davut diğer tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi ben kare arıyorum. Kare aradığıma göre bence yiyeceklere bakalım. Gidelim yiyeceklere bakalım. Neler var? Şimdi şöyle kamerayı bir çevireyim de. Ya benimki çok kolay aslında ya. Benimki çok kolay çünkü kare kare olan şey bizde çok var burada. Bakalım, yok. Burada neler var? Bakıyorum.
Şu an buradayım. Üçgen bir şey var mı? Üçgen bir şey yok burada. Koş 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 koş. Koş koş koş. Üçgen bir şey nasıl bulabilirim? Burada yok, yok. Evet, burada üçgen bir şey yok. Burada
Çok güzel şeyler buldum arkadaşlar. Tamam. Şimdi kare. Tamam mı? Tamam. Çikolata fiyatı ne kadar? 15 TL. Olur, uygundur. Bir tane bu olsun.
gidiyoruz arkadaşlar. Orada olmaz biliyorum. Şimdi benim 25 liram var. 25 TL'ye göre alışveriş yapıyorum. 25 TL de çok az bir para. Yani o yüzden
Ondan sonra o daha uygunları da varmış. Bakalım. Mesela bir tane Ülker. Ya bitter çok severim ben. Bir tane bitter olsun. Bitter alırım. Bir tane de fıstıklı olsun. Sonuçta benim param yetiyor. Ne kadar oldu? 12, 15, 27. Daha ne var kare? Bir değişik bir şey olsun.
peynir bölümüne gitmem gerek. Arkadaşlar hiç şey bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Üçgen bir şey yok. Peynir bölümüne gidiyorum. Şimdi burada bir şey. 18 TL arkadaşlar. Üçgen mi üçgen yani. Üçgen çok güzel. Şimdi buradan hemen çıkıyoruz. Çünkü çok zor. Hemen çıkıyoruz.
Kare daha değişik neler var? Ha bak oraya. Oraya buldum. Ne kadar oraya fiyatı? Evet 17 lira. Ben 25'i harcadığıma göre. Tamam, bunu da alıyorum ben. Bunu da alıyorum ben. Ne var başka?
Benim için üçgen şey bulmak çok zor. Zamanım da gidiyor. Üçgen bir tane peynir. Peynir buldum arkadaşlar. O peynir de bu. Çok konuşamam, özür dilerim. Benim
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz çikolata aldım. Benim zamanım çok az. Hadi gidelim. Başka da bir kare ürünlere bakalım. Evet. Buzdolabı girdik. Peynir alacağız. Ya benimki çok kolay. Acaba Davut neler yapıyor orada? Çok merak ediyorum. Üçgen ne arıyor orada? Aa, aslında üçgen burada da bir şeyler bulabilir. Tamam. 31 lira. Benim kare almam lazım. Tamam, sandviç peynir alayım ben bir tane. Bu da kare. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Hadi buradan gidiyoruz artık.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok önemlidir. Ben sadece peynir bulabildim. Peynir bulabildim. Böyle anlayan bir şey. Cips. Üçgen cips. Arkadaşlar 5.95 üçgen. Yani 5.96 sayalım. 6 ile 18 toplayalım. Peynir almıştım 18'e. Ediyor 24 ediyor arkadaşlar. Şimdi o kadar yes buldum, nihayet bir şey buldum.
Arkadaşlar şimdi ben durdum, bir saymak istiyorum. Benim aldıklarım ne kadar tuttu acaba? 50 TL'den fazla olmaması gerekiyor. O yüzden bir hesabını yapayım. Şimdi bir tane Oreo aldım. Oraya ne kadardı? Aa, benim kafam karıştı. Oreo ne kadardı? Onu gidip bakmam lazım hemen. Tamam, sandviç peynir 8 liraydı galiba. Evet, 9 lira mı? 8 liraydı. Godiva 15 TL'ydi. 15, oho bu fazla oluyor. Ben bunu bırakayım o zaman. Bunu bırakayım, zaten aynı hepsi çikolata. İki tane damakla Ülker kalsın sadece. Bir de Oreo kalsın. Bunu geri bırakacağım. Oreo'yu ne kadar almıştım? Ha, 17,5'muş. 17,5 Oreo ise bu Ülker'le tamam 5,75'ti Ülker. Ülker kara çikolata. Tamam, 6 lira hesaplayalım. 18, 6, 24. Bu da 8, 32. Damağın da fiyatı 8 lira, tamam. Godiva'yı yerine koyuyorum. O zaman benim tamam. Ben kare. Ben kendi karelerimi aldım. Bakalım Davut ne yapıyor? Davut ne yapıyor acaba orada?
Arkadaşlar ben iki şey aldım. Cips aldım, bir de peynir aldım. Babam çok uğraşmıştır, koşmuştur falan filan. Çok şey almıştır yani ben onu biliyorum. Babam öyle bir huyu var. Ben aldım mı aldım, en önemlisi. Bunu aldım, bunu aldım. Üçgen mi üçgen, üçgen mi üçgen. Zamanım yetti. Umarım daha fazla, daha az zamanla yapmışımdır. Şimdi buluşacağımız yere gidiyoruz. Ve orada göstereceğiz ne aldıklarımızı. Buluşacağımız yere gidelim.
Gelmiştir. Sizinki gelmiş mi? Bakayım. Geldi.
Geldin mi sen de? Bakayım neler aldın? <laughs> İki tane üçgen aldı. Aa, bir tane peynir. Arkadaşlar ne demiştim peynir alırken? Davut eğer bilirse peynire gelir.
Evet girdim.
Bak ben neler aldım. Bak Oreo var. İki tane kare çikolatam var.
Ya senin o kadar paran var.
Peynirim var.
Bak arkanda bile kare şeyler var. Sen onu düşünmedin.
Kare benim kolay ama sen üçgen maşallah bulmuşsun ha.
Bak kare.
Tamam, kafayı yürütmüşsün.
Arkadaşlar şimdi ben ne buldum? Ben tam yağlı olgunlaştırılmış peynir buldum arkadaşlar. Erzincan tulum peyniri buldum. Güzel peynir. Üçgen. En önemlisi o.
Tamam, zamanımız da doldu.
Param yetti. Bir de arkadaşlar dur.
Zamanımız da doldu, yetiştiğimize göre
Cips aldım arkadaşlar. Ben bitirdim. Göster şimdi.
ben de bitirdim. Bak arkadaşlar, peynirim var kare şeklinde.
Hadi sen göster.
Oreo'm var kare şeklinde. Ve iki tane çikolata, kare çikolatalarım var. Hepsi beraber 50 TL'yi geçmiyor. Davut seninki geçiyor mu 25 TL'yi?
Hayır, benimki geçmiyor. Benim 24'te 24 TL'de gördüm.
Seninki de geçmiyor. Tamam. O zaman ne oluyor? Arkadaşlar bizim bugünkü challenge'ımız birebir oldu.
Evet arkadaşlar.
Yani kazanan kalmadı çünkü ikimiz de yetiştik.
Kaybeden kalmadı.
Vaktimiz de vakti de güzel değerlendirdik.
Aa, üçgen bir şey buldum arkadaşlar. Bir dakika.
He, bak gördün mü? Üçgen şapka var. <laughs>
Bunu giymezsem olmaz. Hadi devam et.
Evet. Ha, bir de bir şey buldum. Şurada bir tane stand var. Orada resim çekelim.
Hadi.
Evet. Hadi arkadaşlar gelin resim çekiyoruz. Evet arkadaşlar, boyun yetiyor mu? Yetiyor mu boyun? Hadi.
<laughs> Kafası kopmuş. <laughs> Tut böyle. Dur.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet.
Eğer beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan kanala abone olmayı ve tabii ki güzel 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 fikirlerle yorum bırakmayı da unutmayın. Tabii ki bu kadar bugün. Çok enteresan oldu umarım. Hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.
Hoşçakalın.